Yeni günün ilk hastası geliyor. Biliyorum biliyorum, bu şeylerde anomalileri görmemiz lazım bu arada. Ben önceki bölümde anomalileri göremediğim için, yani şöyle çevreye dikkatli bakmadığım için akıl sağlığımı birazcık kaybetmiştim. Ona dikkat etmem lazım. Şimdi şöyle yeşil bir abi geldi. Neredeyse ölü diyor. Aman aman abi, seni ne yapacağız ya? Abi o kadar sinirli birisi ki şu an yani ben onu dinliyorum diye bile orada dikilip ne bakıyorsun diye tepki gösteriyor bana. Tamam abi, ben seni bir halledeceğim. Öncesinde 8 balgam vermişiz. Bu hiçbir işe yaramamış. Bunu bir kontrol edelim. Sinir hali şu anda sarı safradan geliyor. Abinin toz alerjisi var. Toz alerjisi varsa düşük doz sarı safra uygulamaktan kaçınmamız lazım. Yüksek doz uygulayalım. Yüksek doz 7 ile başlayalım. Bakalım iyi mi oluyor onun için? Evet, 7 şu anda 2 verdi. Hemen hılk çemberini bir açalım. Sarı safradan 7 2 verdiyse 6 verirsem 3 verir. Doğru mu? Doğru. 6'yı da veriyorum. Birazcık daha işe yaradı ama çok işe yaramadı ki ya. 6 1 verdi yani şu anda. 6 1 verdiyse 2 verirsem olmaz. Bunu nasıl halledeceğiz? 5 verelim bakalım. 5 düşük doz değildir diye tahmin ediyorum. Abi adamı daha hasta yaptık ya. 9 verelim geçelim bir saniye. 9 ver 9. Tamam, adamı tamamen iyileştirdik zar zoruna. O verdiğim 5 2 değer düşürdü. Etki kaybetmemizi sağladı ve en büyük sorun sarı safrayı boşu boşuna kullanmış olduk. Aa, gene bu halüsinasyon gören adam geldi, bakın gözleri fıldır fıldır oynuyor. Bu sefer eminim doktor, yine balık insanlar gördüm. Parlak gün ışığında dışarıdaydılar. Ne yaptıklarını öğrenmek için gizlice yaklaşmaya çalışacağım. Ama fırtına yüzünden hapşırdım. Ha, bu adamın şu anda sorunu bakın halüsinasyonla alakalı değil. Bu adamın sorunu hapşırmakla alakalı. Tamam mı? Hapşırık sorununu ben bu adamın geçirirsem adam o sorunu, yani o balık insanları falan araştırmaya gidebilir. Senin alerjin var mı? Hayır, yok. Ben sana şöyle 3 balgam vereyim bakayım bu ne kadar etki ediyor. 3 vermeme bile gerek yokmuş aslında. 1 versem yetiyormuş. Olsun yani fazladan <laughs> verdik gene. Tedavimiz tuttu ve abiyi gönderelim. Umarım hapşırmaz ve o balık insanları araştırıp geri gelir. Sorunun ne senin? Tamam, bu adamın sorunu nefes almada güçlük arkadaşlar. Güçlü bir doz ver diyor. Tabii ki onu dinlemeyelim. Alerjin var mı senin? Alerjisi de yok ama. Sen nasıl 24 yaşındasın ha? Ulan sen Türkiye'de mi yaşıyorsun? Bu adam var ya hayat bitirmiş. Ben sana 4 vereyim göndereyim abi seni. 4 sana yeter. Aa, 4 çok az geldi. Sana o yüzden güçlü bir doz olarak 8 mi versem? 8 de çok fazla oluyor ama al bakayım. Tamam abi 8'de iyileştirdim. Hala aklıma takılı, sen nasıl 24 yaşında olabilirsin ya? Aa, birisi geldi. Bu kim lan? Tabutçu mu bu? Bu ne? Vay vay, sen yeni doktor olmalısın. Aynen öyle ve ben de mezarcıyım. Aha, ne istiyorsun benden peki? Benim adım Nigel. Merhaba Nigel, hoş geldin. Sen hastaya benzemiyorsun yani şu an. Sadece uğrayıp seni kendi gözlerimle görmek istedim. Hepsi bu. Önceki doktorla güzel bir anlaşmamız vardı. Şimdi sessiz ol evlat. Gizli bir anlaşma mı bu? Ne oluyor? Sen ve ben çaktın mı? Pek de farklı değiliz. Sen onların bir ayağını çukura sokarsın, Ben de toprağa gömerim. İnsanlara gerçekten yardım etmek istiyorsan geçimini de sağlaman lazım. Lan bu adam birilerini öldürmemi istiyor ya. Birkaç tane isim verecekmiş bana. Kimsenin özlemeyeceği yalnız insanlarmış bunlar. Ve ben de onları kazara, yani kazara onları Nigel'e yönlendirecekmiş. Adam da onları öldürecekmiş. Birlikte para kazanacağız. Öldüreceğim kişiler bunlar mı? Yapacağız. Mecburen yapacağız. Tamam abi. Görüşürüz. Fazla para kazanmak için böyle bir şey yaparım bu arada. Önemli değil. 158 param olmuş. Gayet iyi. Şundan alalım, şundan alalım. Afyon ruhu almamıza gerek yok. Uyuyalım bakalım. Kilise yoksullarla ilgileniyor. Kilise güzel bir ün veya şöhret edinmiş durumda şu anda. Evet, hastamız gelsin bakalım. Kim geldi? Aa, papaz. Cemaatim arasında adının kutsandığına dair fısıltılar yükseliyor. Tabi öyle yani. Şu anda 3 kişiyi iyileştirdim. Kağıttaki herkesi iyileştirdim. Bana başka bir liste getirmiş. Bu insanların yardım ihtiyacı var diyor. Tamam. Hemen listeyi alabilir miyim abi? Aldım mı? Şöyle 4 kişi daha, birazcık daha fazla ayrıntı var sadece. Bunları da halledeceğiz. Aha geldi tek diş. Ulan ben seni mi öldüreceğim şimdi? Evet bakın bu çocuk mudur nedir artık bilmiyorum ama şöyle tek dişi var, değişik bir isim. Tamam. Bu hapşırıyormuş. Yani bunun için balgam gerekiyor ama ben seni öldürmenin çok iyi bir yolunu biliyorum ya. Hasta zaten bu. Senin hiç işine yaramayacak bir şey verelim. Şöyle sarı safradan biri verelim bakalım. Ne oldu abi? Neredeyse ölü oldu. Bir tane daha sarı safra verebilir miyim? Çocuğu öldürdük. Mezarcı için yapıyoruz bunu. Haydi bakalım. Güzel. Bir kişi listeden silindi. İki kişi kaldı. Bunlar da umarım en kısa sürede gelir. Oha. Aa, görünmez birisi geldi lan. Merhaba doktor, nasılsın diyor. Halüsinasyonlar ve gayipten şeyler görüyorum. Ben de şu an karşımda hiçbir kimse olmamasına rağmen birileri konuşuyor. Bir saniye, ben şundan gene içebilir miyim ya? İç abi şunu. Bir kendime geleyim. Ne oldu? Heh, tamam. Az kala yani gene delirebilirdim. Şimdi bu abiye ne vereceğiz? Abi halüsinasyon tabii ki de kırmızıdan vereceğiz. Tamamdır. Çok kolay oldu arkadaşlar. Hemen iyileştirdim. Görüşürüz abi. Bir tane kadın geldi. Nasılsın canım diyor. İyiyim canım, sen nasılsın? Ludanumu içtim mi? Güzel güzel. İçtim, evet içtim. Onu içince rahatlıyorum. Dün gece rüyamda seni gördüm. Beni mi gördün? Nasıl gördün? Öyle değil. He tamam. Şeyler rüyamda seni ziyaret etti ve sen onların gözlerinin içine baktın ve kalplerinden geçenleri iyi dinledin. Ama yemininizden saptınız ve onları iyileştiremediniz. Tam istediği gibi ihtiyacı var. Onları iyileştirmelisin aşkım. Aşkım mı? Ne oluyor oğlum? Agnes sana inanıyor. Agnes kim ya? Agnes sen misin yoksa başka biri mi? Bunun hastalığı falan yok bu arada. Bu sadece bunu söylemeye gelmiş bize. Hemen onu geri gönderelim. Agnes bana inanıyormuş. Yani iyileştir diyor. Herkes iyileştir diyor abi. İyileştireceğim. Evet, bu abi şu anda kiliseden gelen abi. Bakalım. Gördünüz mü? Soğuk ter dökme diyor. Bu abiye ne vereceğiz? Soğuk ter dökme kara safra semptomu. Alerjin var mı senin? Bir kağıdına verebilir misin? Düşük dozda ilaç istiyor benden. Ona ben karar veririm kardeşim, tamam mı? Hamam böcekleri sarımsak. Evet, bizi etkilemiyor kara safradan ve düşük doz istediği için 2 verelim bakalım ne oluyor. Neredeyse ölüymüş, öldürmemem lazım. Bayağı bir iyileşti. 2 dozu bu kadar iyileşmesi çok iyi. Şöyle bir doz daha verelim bakalım ne oluyor. İyileşmek üzere ya. Ben gene 2 vereceğim abi.
Tamamdır. Abi iyileştirdik. Gene bu kadın geldi ya. Ama bu kadın bak demin beyaz saçlı geldi bu kadın. Şimdi siyah saçları var. Gençleşmiş. Cesur doktor. Beni hatırlar mısın bilmiyorum ama beni yanına aldığın zamandan önceki hayatımı sana borçluyum. Bu ne demek oluyor tam olarak? Yani bu kadın zamanda yolculuk mu yapıyor abi? Ne alakaya bu? Bak bu kadının bir olayı var ama çözemedim yani şu an. Kadının göğsünde ağrı varmış ve neredeyse ölü olarak geldi. Alora, Alora dur seni iyileştireceğim. Göğüs ağrısı balgam. Balgam şimdi sana ne vereceğiz? Balgam vereceğiz tabii ki. Sana bence şöyle bir 7 verelim bakalım. 7 ile ne oluyor? Göğüs ağrısını nasıl etkiliyor bu? Hiçbir şey olmadı hocam. Şununla mı yapacağız? Gizemli ilaçla mı yapacağız? Tamam, gizemli ilacı kullanalım. Bu da hiçbir işe yaramadı abi. Bu kadına bence hiçbir şey etki etmiyor. Bir tane de şundan kullanacağım bakalım. Bir yapacağım ama yani ölsün istemiyorum bu. Abi bu kadına hiçbir şey etki etmiyor. Gidiyorsun abla. Bay bay. Yani ben seninle uğraşamam. İyileşmiyorsun yani sen. Gizemli ilacımız da boşu boşuna gitti. Tamam, itiraf ediyorum. Ağrıyı ben uydurdum. Seni görmek zorundaydım. İlk tanıştığımız anı düşünmeden edemiyorum. O ne kadar utanç verici dedi gitti. Peki yani yalandan gelmiş buraya. Gizemli ilaç gitti boşu boşuna ya. Hay senin yapacağın işe. Günümüz bitmek üzere. Bir kişi daha gelir mi? Gelir. Hemen bakalım. Aa, gene küçük kız geldi. Bu sefer ne göstereceksin bana? Bakalım. Bir ada mı? Evet, bir ada var. Yukarıda insanlar, insanların yansıması balık olarak gelmiş buraya. Ne anlatmak istiyor bu kız ya? Öncekinde de denizle alakalı bir şeyler göstermişti ama bilmiyorum, kız bir şeyler anlatmaya çalışıyor ama ben anlayamıyorum yani şu anda. Görgü tanıklarının söylediğine göre kadın yaratıkların saldırısına uğradı. Birisi ölmüş. Evet, yaratık var bu köyde ya. Olduğu belli zaten. Müşterimiz gelsin. Kim geldi? Kütüphaneci geldi. Evet, merhaba. İyiyim, sen nasılsın? Hoş geldin. Kütüphanesini temizliyormuş. Bazı sayfalar bulmuş. Tamam. Neymiş yani bu sayfalar? Ayrıca çizik parçalar varmış bakın. Yani şuralarda karalanmış şeyler varmış. Bunlara bakmam lazım ve bir sürü tanı. Bunlara bakmak da eğlenceli olacak. Lekeler temizlenmesin. Çünkü önceki sayfalardaki lekeler yani bilmiyorum. Oyunun hikayesiyle mi alakalı bilgi veriyor? Mesela şurayı ben kaldırmıştım daha önceden. Görünüşe göre bu adada kimse uykusunda rüya görmüyor. Geldiğinden beri ben de görmüyorum diyor. Görüyor musunuz? Çok önemli şeyler yazmıyor sanki. Ama gene de yani lekeler temizlensin diyeceğim. 20 para vereceğim buna. Tamam mı? Kitapta bir şeyler varsa belki ilginç bilgi vardır. Onları okuruz. Kıyaslandığımızda çok basit, çok çirkiniz diyor. Başka var mı burada yazı? Burada herhangi bir yazı yok. Onları tedavi edebilirim ama tedavi etmeli miyim diyor. Niye? Niye tedavi etmiyoruz ya? Yaratık mı bunlar? Birisi daha geldi. Bu adamı kontrol edelim. Evet, adamda şu anda bakın çizik var suratında, gördünüz mü? Bu yeni bir şey. Geçen gün sahildeymiş bu adam ve birisi ona fısıldamış garip bir şey. Halüsinasyon diyeceğim ama suratındaki çizik aslında bunu doğruluyor. Şimdi fısıltı duyuyorsun sen ve üzerinde çizik var. Aynen. Yani kan ve 1 ile 3 arasında koymam gerekiyor. 2 uygulayalım şöyle bakalım. Ne kadar iyileşiyorsun? Daha iyi hissediyor oldu. Süper. Şu anda burada da hem kan gösteriyor hem balgam gösteriyor %25 olarak şöyle. Tedavimiz bu arada bir etki yarattı. Daha iyi bir etki için kanı balgamla karıştırmamız lazım. Şöyle karışım şeye geldi. Evet.
Bundan 2 uygulayacaktık. Balgamı kaç uygulayacağız? Neden balgamı 7 uyguluyorum? Uygula bakalım. Dur, hıl çemberine tekrar bakacağım. Neden 7 uyguladık? Tamamen iyileşti diyor. Eyvallah. Yani şöyle 2 uyguladım 2 geldi. 7 uygularım 1 gelir. Yani toplamda 3 gelir. Bakalım, evet buradan da 3 aldık. Yani mantık bu. Tamam. Anladım herhalde. Aa, bir tane daha anomali arkadan. Tamam, ona bakıyorum. Bu kadının ishali var. Bir saniye abi. Bu direkt olarak söyledi. Elanur. Elanur bu Elanur değil mi ya? Bu başka biri mi? Kiliseden gelen kişi normalde utangaç oluyordu. Bunu söylememesi lazımdı. Bakın direkt olarak söyledim. Bir saniye abi, şunu bir içelim. Şu arkadaki şey gitsin de. Canavar gitsin. Tamam. Sarımsak ve süte karşı alerjisi var bu arada. Sarı safrada sarımsak ve süt var mı? Yok. Ben sana yeteri kadar bir ilaç vereceğim. Tamam mı? Şöyle 5 ile başlayalım sana. Bakalım ne kadar etkileniyorsun. 5 verdik, 2 arttı. Sana bence bir 5 daha vereyim ben. Bakalım bu ne kadar olacak? Tamamen iyileştirdi. Peki. Direkt 9 versem muhtemelen direkt iyileşirdi ya bu. Şu kadın kaldı sadece. Bir kişi daha iyileştirdik. Öldürmem gereken de 2 kişi daha var. Bakalım onlar ne zaman gelecek. Evet. Esmeralda değil mi bu? Bakalım abi. Esmeralda, öldürmem gereken bir kadın daha. Kadın burada, süslü bir kadın. Deli gibi susuyormuş falan filan. Hiçbir şey kafi gelmiyormuş. Şimdi sana yapacağımız şeyi biliyoruz abi. Sana şundan lazım sen susadığın için. Ama ben seni öldürmek istediğim için de sana bir tane şundan vereceğim. Bakalım ne kadar etkiliyor seni. Şöyle bir öldürebilir miyim? Direkt öldü lan. Bir dozu öldü kadın. <laughs> Neyse abi neyse. Bir kişi daha ortadan kaldırdık. Mezarcı mutlu olacaktır. 108 param var. Ruh sağlığım artık artmaya başladı. Şunları tekrardan alacağım. Bunları gene almıyorum. Afyon ruhlarına ihtiyacım var. Ve artık şu stetoskopu da sipariş edelim. 8 param kalıyor ama olsun. Stetoskop bize lazım. Tamam mı? Uyuyorum. Bu abi halsiz olarak geldi. Hemen tekrar şu aletimizi alalım bakalım. Dinleyelim. Nefes almanda senin şu an bir sorun yok abi. Tamam mı? Kalbine bakalım. Normal atıyor kalbin. Oo hocam senin midende gaz var, ben sana söyleyeyim. Dur dur, kitabı bir açabilir miyim ya? Ha, karın guruldaması kara safra diyor. Tamam tamam, sana kara safra vereceğiz. Şöyle kaç doz vereceğiz ama kaç doz vereceğimi bilmiyorum da. Sana 3'ten bir başlasam mı? Bir saniye. Alerjisi var mı? Tamam, alerjiler bizi ilgilendirmiyor. Sana 3 verelim şöyle, azıcık verelim bakalım. 3 verdik, 1 geldi. O zaman 7 veririm. 3 gelir ve bu tedavi tamamlarız bence. Bakalım. Evet, mükemmel. Bir kadın daha geldi. Bu kadın papazın getirdiği kadın mı? Aa, bu kadın evet. Aynısı ama bu kadın değişmiş abi. Yani bir doz kan istiyorsun. 4 doz sarı safra istiyorsun ama senin bir de alnında çizik var. Hava ne kadar kuru diyor. Bu ablada zorlu nefes alma var. Hava kuru dediğine göre. Balgam vermem gerekiyor. Ama şu an burada bana balgam ver demiyor. Kandan 1 ver diyor. Sarı safradan 4 ver diyor. Neyse bakalım. Kandan 1 verelim. Haydi. Kandan 1. Sarı safradan 4 verelim bakalım ne oluyor. Bir görelim. Papazın dediğine uyalım yani.
Direkt tek attık lan kadına. Vallahi papaz bu gizli tedavileri iyi biliyor ha. Direkt iyileştirdik. Bu ne lan? Oğlum sen ne yaptın? Bak bak bak, araştırmış gelmiş. Doktor doktor doktor. Başardım. Onlara gizlice yaklaştım. E ne gördün? Şu an balığın içine girmişsin sen. Ama ne konuştuklarını anlayamadım. Ve çok geçmeden aceleyle uzaklaştılar. Ben de bu kostümü yaptım. Nasıl olmuş? Onların arasına karışacağım. Oğlum başına kötü bir şey gelecek senin ya. Tek sorun ölü balık gibi kokuyor. Doğal olarak. Yani <laughs> ölü balık kostümü yapmışsın çünkü. Her an kusacakmışım gibi hissediyorum. Tamam, senin mide bulantını önleyecek bir şey vereyim ben o zaman. Mide bulantısı nerede? Kusma. Aynen, sarı safra. Senin alerjin falan yok ya. Sen turp gibisin. Sana sarı safra verelim. Şu an hastasın ama yani 3'ten vereyim bakayım ne kadar etkileniyorsun. Tamam. Ne kadar geldi? 1 geldi. O zaman ben sana 2 daha verirsem bence iyileşirsin. Olmadı mı ya? 1 verelim. Tamam tamam oldu. Birazcık zor oldu ama iyileştirmeye başardım. Hadi abi git araştır gel bakayım. Bana güzel haberler getir. Çok ilginç şeyler olmaya başladı bakın. Oyun açıldı yani, merak ettiriyor. Evet, bu kadın da geldi. Bu kadın da öldürmem gereken kişilerden birisi. Nia Kingsley adı. Şimdi sen hastalığını falan söyle de abla bana. Ters tedavi bulayım, olur mu? Birisi onu fısıldamış falan filan bir şeyler olmuş. Halüsinasyon kırmızı ama ben sana ne vereceğim şimdi? Ben sana sarı safra vereceğim. Bak şundan bir doz hoşuna gidecek abla. Kullan. Tamam, ablanın durumu kötü. Bir doz daha verelim ve bunu da ortadan kaldırıyoruz. Bay bay abla. Bay bay. Küçük kız ölü mü bulundu? Yenmiş diyor abi. Kız ölmüş ya. Ulan bu kızı ne anlattı bize acaba bilmiyorum ama. Belediye başkanlığı yarışı da hayal kırıklığıyla sonuçlanmış. Ne alaka abi, belediye başkanından bana ne? Ben şu kızı düşünüyorum. Kız bir daha gelmeyecek galiba o halde. Değil mi? Papaz bana para verecek misin? Sen de bana para ver. Listeyi tamamladım bak. Herkesi iyileştirdim. Daha çok çalışmalıyız. Çünkü bu adada oturup hayal kuracak zamanımız yok. Doğru söylüyorsun. Ver bana yeni bir liste ver. Listemiz neymiş abi? Bunlar mı? 4 kişi verdim. Tamam. Bunları da iyileştiririz zamanla. Şimdi şu mezarcı da gelsin lütfen bir araya. Aa, gizemli adam geldi. Başarısız oldum pislik mi? Ne demek başarısız oldum? Ve ceza olarak küçük gece yaratığınız bizim gözetimimizde kalacak. Eğer kanatlı küçük farenizi görmek istiyorsanız iksiri kadınlara verin. Sadece kadınlara mı vermem gerekiyor? Tamam, sen şu iksiri bir yenile, sadece kadınlara vermeye çalışacağım. Evcil hayvanım deneylere denek mi olacakmış? Evcil hayvanın falan yok ki ya. Neden bahsediyorsun? Şu iksiri bir koysaydın buraya keşke hocam. Kim geldi? Cadı geldi ya. Tatlım ne yaptın sen? Lan Agnes bu muydu? Sana gönderdiği o şeyi daha da güçlendirdin. Tam onun elini oynuyorsun. Efendisinin korkunç kralı yaklaşıyor ve gelgit yaklaşıyor. Uyanık olmalıyız aşkım. Uyuyan hayal ettiğimden daha güçlü. Bunu senden istememin imkansız olduğunu biliyorum. Yine de onları öldürmelisin aşkım. Bu cadı o deminki güzel kadın mı bu arada? Yani cadı kılık değiştirip mi geliyor buraya? Onun gelişini durdur diyor ve bu adayı kurtaracak tek kişinin ben olduğumu söylüyor. Onları öldürün.
Ve bizi onun karanlık huzurlarından koruyun sonsuza dek. Kafamı çok karıştırıyorsunuz ama ya. Tamam, yapmaya çalışacağım. Bakın böyle bir adam gelip gelip duruyor. Bu adam stetoskop takıyor ve adam hasta numarası yapıyor. Benden benim tedavilerimi öğrenmeye çalışıyor. Bak diyor ki korkunç bir ishalim var diyor. Çok korkunç diyor. Tamam mı? İnandırmaya çalışıyor beni. Şimdi benim tedavim ne olabilir diyor. Öncesinde de öksürdüğünü söylüyordu. Yalandan öksürük sesi falan çıkardı. Benden doğru tedaviyi alıyor gidiyor. Bakın şuradaki çarkta da zaten neredeyse iyileşti yazıyor. Zaten bu iyi arkadaşlar. İshal için ne gerekiyor? Yani bundan gerekiyor. Ben bunu geri gönderebilirim bence direkt olarak ama geri göndermeyelim. Şöyle bir tane sarı safradan vereceğim. Hem bundan para alalım hem de bunu direkt olarak iyileştirelim zaten. Aynen. Bakalım yani ben bunlara tedavileri gösterdiğim zaman, öğrettiğim zaman bu adam ne olacak? Bize düşman mı olacak? Kendisi bir klinik mi açacak? Bilmiyorum, merak ediyorum. Derdi ne bu adamın yani? Bizim yaşlı adam geldi. Abi senin sorununu ben biliyorum. İshal ama sen yani şu an kemiklerin falan ağrıyor diyorsun. Yalan söyleme ya. Omurgam, eklemlerin. Dur bir saniye abi, bir saniye. İkisi birlikte olacak o zaman. Vücut ağrısı var bu adamda. Değil mi? Aynen, vücut ağrısı var. Vücut ağrısının yanı sıra bu adamın bir de ishali var. Yani ne oluyor? Bundan vereceğiz işte. Vücut ağrısı, ishal. Alerjisi, kediye karşı alerjisi varmış. Ne alaka abi kedi ya? Kediyi boş versen şimdi. Şundan verebildiğim kadar vereceğim. Sadece 2 doz verebiliyorum. İnanılmaz. Ver abi 2 dozu. İyileşir mi bakalım. Ya iyileşti lan. Oha. Tamam. <laughs> Adam 2 doz iyileşti ya. Sarı safram kalmamıştı vallahi. Çok iyi oldu. Adamın göğsünde şöyle 3 parça bir çizik var. Dinlesem mi bu adamı ya? Dişlerine bakalım. Dişlerinde bir sorun yok. Gözlerde mavi mavi şeyler var. Bakın bu dönüşüm geçiriyor. Hemen bir bakabilir miyim? Nerede abi bu? Nerede? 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 Evet, şu anda hayati bir sorunu var bu adamın. Tamam mı? Gözleri böyle olmuş ya. 3 çizik var. 4 ile 6 doz arasında vermem lazım. Nefes alamıyormuşum diyor. Zorlu nefes alma. Yani balgamdan vereceğiz. 4-6 vereceğiz. Ben direkt olarak 5'i yapıştırıyorum buraya. Daha iyi hissediyor diyor. Yani birazcık daha iyi olması lazım. Şu anda 5'e 1 geldiyse 1'e 3 gelir. Aynen. 1 kullanmam gerekiyor. Gönder bakalım. İyileşmen gerekiyor şu an hocam. 1 olmadı. Karışım yapmamız lazımdı. Karışım diyorum. Bir bundan vereceğim. Bir de bundan vereceğim. Böyle kullanacağım. Etki daha iyi olacak. Bakın izleyin. Evet, gördünüz mü? Bu şekilde kullanmazsam etkisi yarım oluyor. Şimdi doğru oldu. Abi de iyileştirdik. Abi görüşürüz. Heh, mezarcı geldi. Şimdi mezarcı abi. İyi iş çıkarıyorum biliyorum. Seninle bayağı bir güzel iş yapacağız. Zenginlikten payımı aldım mı? Kaç para aldım? Şimdi Nigel'in daha fazla para ihtiyacı var. O yüzden para çekmeye devam et. Tamamdır, bana yeni bir liste geldi. Şu anda param da bayağı yüzün üstüne çıktı arkadaşlar. Mükemmel. Yeni listemizde bunlar mı var? Bunları öldürmem gerekiyor. Elanur var lan. Ulan Elanur'u az önce iyileştirdik ya. Neyse tamam. Oo. Akciğerinden saçma sapan bir ses geliyor bakın. Bu neyle alakalı ya? Şuna bir bakabilir miyim? Akciğerlerde hırıltı. Bu hırıltı değil hocam. Bu hırıltı değil, bu farklı bir şey yani. Bence bu anomali de olabilir. Şunu bir içelim bakalım. Anomali miymiş? Evet, gördünüz mü? Düzeldi. Yani öyle bir ses olmaz. Boğaz ağrısı çekiyordu bu abla. Buna 3 verelim bakalım. İyileşiyor mu?
Evet abla gidebilirsin. Aha kız geldi gene. Oğlum hani bu kız ölmüştü. Ölen başka kızmış o zaman ya. Bu sefer ne diyeceksin? İnsanlara böyle artı var şurada. Ne oluyor? Papaz mı oluyor? Bir şey oluyor. Bir dönüşüm mü diyor? Neyi kastetti ama gene ben anlamadım bak gene. Hemen de gidiyor geri ya. Aha merhaba hoş geldin. Fırtına koptuğunda büyük anneme gidiyordum. Sırılsıklam oldum. Geç oldu ve yağmur hala yağıyor. Belki geceyi burada geçirebilirim. Şu an dışarıda fırtına yok sanki ya. Fırtına falan yok ki, sen yalan söylüyorsun ya. Neyse geceyi onunla geçirelim. Haydi kabul edeceğim. Şu anda ruh sağlığım gene birazcık arttı. İtibarım mükemmel. Bu konuda çok iyiyim de ruh sağlığımı nasıl halledeceğim ben? Aşkım dün gece büyülüydü. Kollarında uyuyakalmış olmama rağmen bütün gecesini hayal ettim. Rüyalarımda birlikte dünyayı geziyorduk. Bir saniye, hani kimse rüya görmüyordu? Değil mi? Kimse rüya görmüyordu. Öyle yazıyordu kitapta. Adadan ayrılmaya karar verirsen beni de yanında götüreceğine söz ver. Öyle bir gün gelirse seni kıyıda bekleyeceğim. Sonsuza dek seninim. Alora. Ve öpücük koymuş buraya. Alora seni götürmeye çalışırım ben ya. Burada önemli bir haber yok şu anda. Devam edelim. Evet, Şerif geldi. Sanırım öldürdüğüm insanların hesabını soracak gene. Ne konuşmuştuk diyor. Bir ölüm haberi daha duyarsam kapsamlı bir soruşturma başlatacağım diyor. Beni korkutuyor yani. Gözümü korkutmaya devam ediyor. Evet, öldürmem gereken diğer bir adam daha geldi. Bunun da çizikler var falan var. Ama ben seninle ilgilenmiyorum. Seni iyileştirmeyeceğim, tamam mı? Adını bir öğrenebilir miyim? Kospar ve Kospar, tamamdır. Jaspar yani, pardon. Aa bunun semptomu şu, bakın. Tuzlu tat, yani sarı. Sarıdan koymamız gerekiyor. Şundan da yani 1-3 doz arasında koymamız gerekiyor. Ben tabii ki balgamdan koyayım. Şöyle 5 koyayım bakalım. Balgam bunu ne kadar etkiliyor. Fazladan koymuş olabilirim. Tamam, daha kötü hissediyor diyor. Bir daha koyacağım. Evet, direkt olarak öldürdük. Yani fazladan koymama gerek yok aslında, biliyor musunuz? Bir tane de şu anda anomali kaçırmışım. Eyvah ya, gene kafayı yiyeceğiz. Aa, bizim çocuk geldi. Çocuk ne oldu bir anlat bakayım, ne oldu? Doktor. Ne bulduğuma inanamayacaksın. Söyle, çabuk söyle. O balık insanları toplanırlar ve kiliseye giderler. Hatta alt odalarda bir çember oluşturup tuhaf bir ayin bile yapıyorlar. Acaba rahibin bundan haberi var mı? Çünkü orada değildi. Lan rahip insana dönüşüyor olmasın? Tekrar araya karışıp araştırmaya devam edeceğim. Bu arada dikkatli olun. Kızın getirdiği resmi hatırlıyor musunuz? Gösterdiği resmi. Kilise işareti vardı, sonra normal insana dönüyor diyordu. Acaba kilisede yaşayanlar dönüşüme mi uğruyor arkadaşlar? Onlar ne bileyim bu tedavileri falan da biliyor ya rahip. Rahip de dönüşmüş olabilir mesela. Olur mu olur yani, ne dersiniz? Yerel bir adam ölü bulundu. Tören yapıldı diyor ve şu anda ölünün başında papaz neden böyle mutlu gözüküyor? Gülüyor yani papaz. Bir şeyler okuyor diye mi ağzı açık? Bu papazın, kilisenin olayları benim birazcık kafamı karıştırdı açıkçası. Bilmiyorum bunu nasıl çözeceğiz ve şöyle 23. güne geldim. Çok az bir zamanımız kaldı. Yani 12. günde başladık, buraya kadar geldim. Bir bölüm daha yaparız, tamam mı? Oyun ilginçleşmeye başladı ya, oyunu çözmeye başladık. Ve 31. güne gelip ne oluyor? Oyunun sonlarından birini alıyor muyuz? Bir kontrol edelim. Yani bu bölümden sonra son bir bölüm daha olacak. Şimdilik burada duralım. Videoyu sevdiyseniz mutlaka beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.